Hocam burada sorular var artık, dinleyicilerimiz haklarını helal etsinler. Ulaştırabildiğimiz kadar ulaştık. Gerçi yarın da var programımız ama son olarak şu burçlarla doğru kaynak var mı verebileceğiniz kitap olarak?
Yani burçlarla doğru kaynak yine İbrahim Hakkı Hazretleri'nin marifetnamesi ve kıyafetnamesini incelesinler.
İnce şimdilik o değil mi?
Yani onun dışında böyle yazılmış işte yani Osmanlıca olarak işte bakın burada Mecmuatül Ahsap var yani ama bu Celcelütiye'dir, Cevşen'dir, Sekine'dir.
Osmanlıca değil mi?
İşte bunların içinde çok ilimler var. Yani bunun içinde bu ilimlere de girmek demin söylediğim gibi Sayın Aktaş.
Belayın
Yani bugünkü hayatımız keyfe kafidir. Başka yerlere de bir şey aramaya gerek yok diyoruz.
aramaya gerek yok.
Bunun sıkıntıları da olabilir. Yerlere girersiniz çıkamazsınız. Çağırırsınız gönderemezsiniz. Yani bunların sıkıntıları olabileceği için bunlarla iktifa etsin diyoruz dinleyicilerimiz.
Evet.
İnşallah bu şuurla ileride daha güzellikler, daha yenilikler, daha yeni hedeflere doğru gideceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Hocam dün dinleyicilerimizden dua istemiştik. Şimdi tekrar aynı dua istiyoruz belki yeni dinleyenler için. Neydi duamız? Her gün ta ki ölüm size gelinceye kadar bizlere başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyatına, Ehli Beyt'e ve ashaba, sahabi efendilerimize ve Ahmet Maranki hocama ve bana ve kozmik bilinçle uğraşan tüm dostlarımıza 3 İhlas, 1 Fatiha, 7 Ayetel Kürsi İnşallah. Hocam son olarak söyleyeceğiniz varsa onu alalım. Ondan sonra programımıza son verelim.
Evet, yani ben şunu diyorum, büyük zatların dediği gibi bugün bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntılar mutlaka geçecektir. Bizler meselelere güzel bakarsak, güzel görürsek, güzel düşünürsek sanıyorum mutlu oluruz. Geleceğimiz de, bugünümüz de, yarınımız da, nesillerimiz de güzel olacak.